Herkese merhabalar. üç bin sekiz iki bin yirmi bir model incelemesiyle karşınızdayız. Araçtan genel olarak memnunuz. Ee, üç dört aydır kullanıyoruz. Alırken, e, çok araştırdık. Araştırırken çok zorlandık. Bu yüzden kısaca herkesin işine yarayacak bir video yapmak istedim. Benim tavsiyem bu aracın bir beşinden uzak durun. AdBlue sorunu var. Yazılımla falan iptal edilebiliyor ama yakıtla ilgili bir derdim yok diyorsanız genel olarak yorumlarda karşıma çıkan insanların tavsiye ettiği bir altı benzinliydi. Ben seçeneğimi ondan yana kullandım. Ee, aracım Allure paket. Allure paket donanım seçeneğinin içerisinde neler var? Otomatik farlar var. Uzun kısa yakıyor. Otomatik kararan dikiz aynası zaten artık olmayan araç yok. Ee, yağmur sensörü, işte park sensörü, ön arka, kör nokta uyarı sistemi, güvenlik paket aracımız ayrıca. Birçok böyle artıları var. İç kokpit olarak aracımız çok güzel. Donanımsal olarak bence güzel. Ee, bunun bir üst paketinde artı olarak gelen otomatik park seçeneği var. Ee, ayrıyeten adaptif cruise kontrol olarak geçiyor. Bu araçta, e, hız sabitleme, hız sınırlayıcı var ama adaptif cruise kontrol yok. Yani, e, üst segmentteki araçlar öndeki bir araç yavaşladığı zaman otomatik olarak yavaşlıyor. Belirlediğiniz hıza öndeki araç gittiği zaman devam ediyor. Açıkçası bu uzun yolda çok arayacağım bir özellikti ama ne yazık ki, e, o araçtan bulamadık. Temizini bulamadık. Bunu almaya karar verdik. Tavsiyem dediğim gibi bir altı benzinliden yana ne kayış sorununuz olsun, bir, bir iki motor alın. Bir iki motordaki kayışın motorun içinde çalışması sorunuyla ne uğraşın. Ee, ne de bir beş dizelin AdBlue ne zaman acaba bana sıkıntı verecek diye beklemekle uğraşın. Araç genel olarak çok güzel. Ee, lastiklerinden, fabrikasyon lastiklerinden hiç memnun değilim. Aşırı bir, e, su birikintisinde, ufak bir su birikintisinde bile aşırı bir kayma oluyor. Onun haricinde yol tutuşu falan güzel aracın. E, karlı zeminlerde, e, yazlık lastikle bile oldukça iyi bir performans sergilediğini bizzat kendim deneyimledim. Özellikle kar modunda, e, yokuş iniş desteği modunda falan oldukça araç, yani dört çeker olmasına ra-, olmamasına rağmen su özelliklerini sonuna kadar bence gösteriyor. Şehir S U V ama birçok insanın, birçok ailenin işini görebilecek bir araç. Oldukça geniş bir araç. Bagajından çok memnunum. Yani doldurabildiğim halihazır hiç görmedim. Motorunun sessizliğinden ve gücünden çok memnunum. Spor moda zaten alamıyorum. Yani aldığım zaman zaten, e, gaza dokunulmuyor. E, araç yüz seksen beygir, beygirinin hakkını da veriyor. Kağıt üzerindeki bir veri değil. Gerçekten de dediği beygirde gücü pedalda hissettiriyor. Görüş açısı falan çok güzel. Sadece şu, e, kısım birazcık görüşü kapatıyor. Aynalardan memnunum.
Tek sıkıntısı aynaların çok fazla bazen e, rüzgar sesi yapıyor olması. Onun haricinde araç genel olarak çok güzel. Şimdilik değineceklerim bu kadar. Eşim videoyu sabote etmeden ben kapatayım.